Herkese merhabalar, ben Utku Deniz, Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine piyasalardaki güncel görünümü, yani gerek geleneksel piyasalarda olsun, gerek kripto varlık piyasalarındaki güncel görünümü sizler için yaklaşık yirmi dakika içerisinde değerlendiriyor olacağız. Ama videomuza başlamadan hemen önce videomuzun aşağısındaki abone ol butonundan kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri daha fazla meraklandırmadan hemen geleneksel piyasalardaki güncel görünüme geçiş yapıyorum. Evet, dün A B D piyasalarında bir miktar yükseliş gördük. Buradaki yukarı yönlü hareketlilik devam ediyor şu anda da. Yani, yani, e, dün yukarı yönlü hareketlilik devam etti. Pozitif bir kapanış gerçekleşmiş oldu. Dow Jones'ta yüzde sıfır virgül kırk beşlik bir yükseliş gördük. S and P beş yüzde yüzde sıfır virgül kırklık bir yükseliş gerçekleşti. Nasdaq'ta ise yüzde sıfır virgül altmış ikilik bir yükseliş yaşandı. Burada biz yükseliş gördük. Yani hisse senedi piyasalarında yukarı yönlü hareketlilik gördük ama kripto paralara bunun yansımasını görmedik. Yani bu tarafta bir yukarı yönlü hareketlilik gerçekleşmedi. Bu sebeple bir miktar daha kripto paralarda dikkatli olunması gerekli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Birazdan zaten detaylı analizini gerçekleştireceğiz ama yani bu tarafta, e, A B D hisse senedi piyasalarında yukarı yönlü hareketlikler gördük ama kripto paralar çok tepki vermedi bu tarafa. Vadeli piyasalara bugün baktığımız zaman A B D tarafında hafif satıcılı seyir var. Avrupa tarafında yukarı yönlü hareketlilik olduğunu görüyoruz. Asya'da da bir miktar negatif görünüm var. Emtialarda aşağı yönlü hareketlilik de devam ediyordu. Değerli metaller öncülüğünde burada da yine aşağı yönlü hareketliklerin bir miktar devam ettiğini görüyoruz. Satıcılı seyir hakim şu anda. Şimdi kripto para piyasasında önemli haberlerimiz var. Ee, önemli haberlerimizden bir tanesi de Shiba ile ilgili. Shiba yine gündem olmayı başardı. Dün de işte Dogecoin analizi de gerçekleşti. Dogecoin'in rakibi Shiba. İşte, e, burada yine hareketlikler içerisinde yine Shiba gündemde anlayacağınız. E, yüzde otuzun üzerinde bir yükseliş yaşandı. Yukarı yönlü hareketlikler bir miktar düzeltme yaptı sonunda devam ediyor. Yani dün, e, baktığımız zaman yüzde otuzun üzerinde bir değer artışı yaşanmış oldu. Shiba ile ilgili zaten gelişme oluyor. Ee, bu tarafta da aktarıyoruz sizlerle ilgili. İşte Metaverse tarafı işte biraz daha fiyatlamaya etki ettiği düşünülüyor açıkçası. Yani şurada grafik üzerinden baktığımızda uzun vade görünümde yani evet burada yükselişler gerçekleşiyor ama yani bakıyoruz işte kısa vade görünümde evet anlık ciddi yükselişler yüzde otuzluk yüzde otuz beşlik bazı kripto varlıklarda yükselişler görüyoruz ama şurada baktığımız zaman da yani şuradaki yükselişler şu anda yeterli kalmıyor. A T H seviyenin ciddi aşağılarında fiyatlanmaya devam ediyor.
Ee, onun dışında Ethereum tarafında bir haberimiz var. Ethereum I C O'sundan yaklaşık yüz kırk beş bin Ether e, alan bir balina, e, yaklaşık yüz elli bin Ether alan bir balina bunları e, hareket ettirdi. yüz elli bin Ether hareket etti. Burada da yani parça parça işlemler gerçekleştirdi. Cüzdan adresine göre yani burada yirmi bin Ether var, yirmi bin Ether var. Ortalama olarak beş bin Ether'lik transfer işlemleri gerçekleşmiş oldu. Bunları farklı cüzdanlara gönderimi gerçekleşmiş. Balina'nın e, wallet'ında da en son sıfır nokta bir Ether kalmış gözüküyor. E, onun dışında e, girişim firması, yani dijital girişim firması Dragonfly tarafından, e, Dragonfly tarafından bir gelişme var. E, Dragonfly Metastable e, hedge fonunu satın almış. Bu tarafta da yani biraz da hedge fon aracılığıyla işlemler amacıyla Dragonfly tarafından bu satın alma işlemi gerçekleşmiş gözüküyor. Şimdi future tarafa baktığımız zaman, e, pozisyonlara baktığımız zaman dört saatlik görünümde piyasanın geneli için bakıyoruz. Şu anda e, biraz daha nötr görünüm var. İşte on iki saatlik yapalım tekrardan. Evet, long pozisyonlar bir miktar daha baskılanıyor. Yani fiyatta baskı yaratan unsur da bir miktar bu. Long pozisyonlar baskılanmaya devam ediyor. Shortlar baskılayan bir durum yok şu anda. E, burada likidasyonlar, long pozisyonlar aleyhine açıkçası. Şimdi hemen genel görünüme geçiş yapalım. Kripto paralardaki bakalım yükseliş <laughs> yaşanacak mı? Tekrardan evet, bir otuz dolarlık yaklaşık bir yükseliş yaşandı Bitcoin tarafında. Şimdi burada evet yirmi dört bin seviyesi üzerinde, hafif üzerinde, yani yirmi dört otuz altı dolar seviyesinde fiyatlanan bir Bitcoin var. Zaten başlığımızda da yirmi dört bin üzerinde kalıcılık sağlayacak mı Bitcoin diyorduk. Şimdi burada önemli bir nokta, dün dedik ki A B D piyasaları evet pozitif kapanış gerçekleştirdi. Bu da korele hareketler oluyor. Ama Bitcoin'de o hareketleri biz göremedik şu anda. Şimdi akşam yani A B D piyasanın açılışına kadar Bitcoin'de bir yukarı yönlü hareketlilik e, olabilir. Eğer Bitcoin'de bu yukarı yönlü hareketlilik olmazsa artık A B D piyasalarına negatif açılış gerçekleşirse Bitcoin'de bir miktar daha satıcı seyir olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Yani bugün biraz daha Bitcoin'de yön belirleme günü olabilir. A B D piyasalarının negatif açılışı, Bitcoin'de eğer bir yükseliş gerçekleşmezse bu tarafa doğru işte negatif açılış gerçekleşti. Daha sonra da aşağı yönlü hareketlilik devam etti A B D piyasanın diyelim. Zaten orada da bir, bir direnç seviyelerinde, bir düşüş trendin direnç seviyesinde e, endekslerin çoğu. Buradan bir e, satış baskısı gelirse bu taraf e, Bitcoin tarafında da aşağı yönlü hareketin bir miktar geri çekim hareketliklerin, hareketliklerin olmasına sağlayabilir. Yani bugün biraz daha karar günü diyebiliriz Bitcoin tarafında. E, Ethereum'a baktığımız zaman da şu anda işte bin sekiz yüz seksen dolar seviyelerinde fiyatlanan bir Ethereum var. B N B üç yüz on yedi dolar seviyelerinde, Ripple otuz yedi sent seviyelerinde, Solana ise kırk üç dolar seviyelerinde işlem görüyor. Yine trend skorlarına baktığımız zaman tabii ki şaşırmadık. Doge yüzde seksen altılık bir trend skoruna sahip, Shiba'da yüzde otuz ikilik bir trend skoruna sahip. Ee, tabii ki o yükseliş sonrası hareketlilik biraz da bu trend skorlarının, e, artmasına sebep oldu. Teknik görünüme bakalım. Şimdi genelde uzun süredir dört saatlik saatlik grafikler üzerinden, e, analiz gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz ki daha çok destek direnç seviyelerini günlük olarak verdiğimiz için bugün biraz daha indikatör bazlı ve günlük grafik üzerinden yorumlama yapmak istiyorum. Biraz daha indikatörlerde ne oluyor? Bakalım, çok fazla indikatörler üzerinden, e, yorumlamıyorduk ama günlük grafik üzerinden bazen önemli sinyaller olabiliyor. Bunları da kaçırmamak gerekli. Şimdi burada Bitcoin'de bir yükseliş trendi var. Evet, hatta şuradaki destek hattına doğru hareketlik gerçekleşti. Şimdi teknik açıdan bakıyoruz. Biraz önce dedik A B D piyasa işte negatif açılışı ve negatif sonra oradaki satıcı seyrinde ama ben Bitcoin'de aşağı yönlü hareketlerin derinleştirebileceğini düşünüyorum açıkçası. Bu sebeple akşam saatleri, yani bugün biraz daha karar günü olabilir Bitcoin tarafında ama şimdi burada, e, yirmi günlük hareketli ortalama, bakın şuradaki bizim uzun zamandır devam eden bir destek hattımız var. Bu destek hattının da tam nokta atışı yapışmış durumda. yirmi günlük hareketli ortalamadan bir, e, destek alıyor şu anda Bitcoin. Bu yirmi günlük hareketli ortalamanın günlük grafik üzerinden baktığımız için biraz daha kaybedilmemesi gerek. Yani yirmi günlük hareketli ortalama evet geri çekimden devam eder ama burası biraz daha karar mekanizması. Yani yirmi günlük hareket ortalamadan geldi, tepki aldı. Yine tekrardan üst banda hedefleyebiliriz ama yirmi günlük hareketli ortalamayı artık kaybedersek Bitcoin'de bu da aşağı yönlü hareketlilik derinleşebilir. Bu yirmi iki bin iki yüz, e, dolar seviyelerinde görebiliriz. Zaten bu seviyede bakın elli günlük hareketli ortalamadan desteklenen bir seviye. Yani burada işte bir Golden Cross gerçekleşti. Golden Cross sonrası evet, hareketlikler gördük biz. İşte burada veri akışı da olumluydu açıkçası. Ama, e, şu anda bir miktarda, e, şu yirmi günlük hareketli ortalama karar belirleyici olabilir. E, bu da neyi takip edeceğiz? İşte yirmi günlük hareketli ortalama kırılıyor mu, kırılmıyor mu? Kırılıyorsa aşağısına baktık. A B D piyasaları da negatif aşağı yönlü hareketlik devam ediyor. Bu taraf biraz da bu, e, elli günlük hareketli ortalama yani yirmi iki üç yüz bandını destekler. Ha, o tarafta pozitif açılışlar gerçekleşti. Tekrardan yukarı yönlü hareketlikler gördük. Belirli trend kırılmaları. Burada işte şu tekrardan yirmi dört iki yüz üzerine attık dersek o zaman bir miktar daha işler, e, değişebilir. Yukarı yönlü hareketlik görürüz ama, e, biraz daha akşam saatlerine bağlı diyebiliriz buradaki görünüm. Şimdi önemli bir indikatörümüz daha var burada, Ichimoku bulutu orta vadeli görünüm de burada artık Yükseliş trendini onaylıyor. Yani şuradaki trendi onaylıyor bulut. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bakın buradan bir dönüş gerçekleşti. Daha önceki dönüşlerinde de fake'ler oldu. Dönüş gerçekleşti. Tekrardan bulut aşağı döndü. Tekrardan işte dönüş gerçekleşti. Aşağı döndü ama e, şu anda bir yükseliş trendini onayladığını söylüyor Ichimoku bulutu. Burada da M A C D çizgisi, bakın sinyal çizgisi üzerinde buradaki kesişimde aşağı yönlü hareketleri destekleyebilir ayrıyetten e, baktığımız zaman aynı zamanda R S I'de zaten yükseliş trendi var şu anda ama R S I'deki bu yükseliş trendinin zaten bak şuradan yani şu seviyelerden e, devam eden bir trend var. R S I'de de aynı şekilde doğruluyor yani buradaki trendi. Ama oradaki desteğin kaybedilmesi de bir miktar geri çekim hareketini doğrular. Yani şu anda aslında indikatörler bakımından biraz daha baktığımız zaman önemli sinyaller oluşturabilecek veriler var. Bu da yirmi günlük kırılıma. Bu da baktığımız zaman işte R S I kırılıyor, M A C D sinyal verdi. Bunlar ciddi sinyaller olabilir Bitcoin tarafından. Ethereum'a da bakalım. Aynı şekilde Ethereum zaten dominansı gitgide artıyor. Yaklaşık yüzde yirmilere varan bir dominans var. Ciddi piyasayı etkileme kapasitesi var şu anda Ethereum'un. Ethereum'da da yine bir yükseliş trendi var. O yükseliş trendinin destek çizgisinde. Ee, o da yirmi günlük hareketli ortalamadan bakın şurada bir miktar sapma oldu ama yirmi günlük hareketli ortalamanın desteklediği bir Ethereum var. Yine burada destek hattının kaybedilmemesini bakacağız. Yani işte bin sekiz yüz elli demişiz. İşte seviye bin sekiz yüz elli seviyeleri, da pardon şuradaki bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz yetmiş seviyeleri aşağısına geldi. Buradaki destek hattını biz kaybedersek artık ilk durak Ethereum'da yirmi günlük hareketli ortalamadır. Bu seviyede doğru bir geri çekim hareketi gözlemlenebilir. Bu tarafta bakın yani piyasa koşulları aslında teknik anlamda da şu an temel görünümü destekliyor. Karar aşamasında piyasa. Yani burada bakın tam destek hattı. Kırıp aşağı mı gidecek? İşte piyasalar açılacak, negatif görünüm devam edecek orada ya da olumsuz bir haber akışı ama aşağı yönlü hareketi gerçekleşecek. Ya da buradan işte de, tekrardan e, yukarı yönlü hareketini devam ettirecek. Borsalar pozitif açacak. O tarafa biraz daha e, girişler olacak. Tekrardan yukarı yönlü bir dönüş mü olacak? Bunun şu anda karar aşamasında olduğunu düşünüyorum ben. Buradan tekrardan yukarı yönlü hareket olursa şurada minör bir trend var. E, bu saatlik grafikte biraz daha üçgen oluşumu, yani biraz daha fiyatlardaki sıkışma oluşumunu gösteriyor. Buradan tekrardan şu yükseliş trendinin üst bandı hedeflenebilir direnç olarak ama buradan alınan tepki önemli. Burası kırılırsa da artık aşağı yönlü hareketlik yirmi günlük hareket ortamı tekrardan bin altı yüz seviyeleri vesaire o tarafa doğru hareketlik devam edebilir. Yine aynı tablo söz konusu indikatör bakımından baktığımız zaman M A C D'de burada aşağı yönlü bir kesişim. Ee, M A C D çizgisini burada sinyal çizgisini aşağı yönlü kırması Bir e, düşüş sinyalidir. Aynı zamanda R S I'de yine yükseliş trendi var. Yükseliş trendi onaylıyor R S I. R S I'de burada aşağı yönlü bir kırılımda buradaki trendin kırılımı doğrulayacaktır. Yani R S I'de daha önce kırılır. E, genel olarak buradaki trendten önce burada R S I'de kırılım e, sinyali ar- aranabilir açıkçası. Yine burada da Ichimoku'da tekrardan dönüş sinyali vermiş gözüküyor. Evet, Matic'e bakalım. Matic de popüler bu ara. E, Fibonacci, e, Fibo Extension'dan seviyelerinden tepki arıyor. Bu bir destek hattından çizilmiş bir trenddir, yanlış anlaşılmasın. Bu sadece buradaki yukarı yönlü hareketleri belirgin bir şekilde görebilirim diye e, belirttiğim şekil aslında. Yani burada zaten bariz belirli bir düşüş trendi var. Yani çizmesek bile şurada, evet şurada kırılımı gerçekleşti. Majör e, bir trendtir bu. Majör trendin kırılımını gerçekleştirdi. Şu anda da bakın şurada Fibo sıfır beş seviyesinden tepki aldı. Fibo sıfır üç yüz seksen iki aşağı yönlü kırdı. Burada aşağı yönlü hareketlerin Fibo şurada sıfır iki yüz otuz altıya kadar gelmesi beklenebilir. Yani buradan zaten bakın e, tepki aldığı yerlere Fibo sıfır iki yüz otuz altıdan tepki alıyor tekrardan. Buradan tepki aldığı yerler aşağıda. Buradan Fibo sıfır iki yüz otuz altıdan tepki alması beklenebilir. Yani buradan zaten sıfır beşten aldı, sıfır üç yüz seksen ikiyi kırdı, sıfır iki yüz otuz altıya geldi. Zaten buradan bir dönüş gerçekleşse artık Fibonacci çalışmaz burada. Yani buradan aşağı yönlü tepki alması beklenebilir. Buradan alan tepki sonrası tekrardan şu Fibo sıfır üç yüz seksen ikiye doğru bir hareketlik olabilir. Yani buradan geldi, işte sıfır iki yüz otuz altı değdi. Burada bir işte günlük üzerinde kaldı. Yeşil mumu yaktı diyelim. Şu anda geçti. Çok doğrulayıcı işlem yapıyorsak burada Fibo sıfır üç yüz seksen iki tekrardan hareketlik olabilir. Ama bu iki yüz otuz altıda kaybedilirse, çünkü bakın buradan tepki alıp hep yükseliş gerçekleştirmiş. Artık işler değişik. Aşağı yönlü şurada işte e, sıfır yetmiş iki bantlarına doğru hareketlikte yaşanabilir. Zaten bu bir seviyeleri de psikolojik seviye olduğu için yani şurada bir seviyenin kırılımı önemlidir yukarı yönlü hareketlik için ama piyasada şu anda biraz daha Ethereum'a bakmak lazım. Yani evet, burada yükseliş trendi var. Ethereum nerede şu anda yükseliş trendine baktığımız zaman buralarda. Destekte. Buradan bekler miyiz Matic'ten hemen bir yukarı yönlü hareketlik? Bekleyemeyiz tabii ki. Çünkü Ethereum destekte. Yani önemli bir haber akışı e, bu tarafta e, olmadığı sürece bu tarafta da yani e, hemen yukarı yönlü hareketlik bekleyemeyiz. Ama burada e, şu Fibo sıfır iki yüz otuz altı destek sonrasında tekrardan Fibo sıfır üç yüz seksen iki ve sıfır beş seviyeleri direnç olarak çalışıyor. Yani Ethereum'da da buradan bir dönüş görürsek o zaman yükseliş ivmeli olur. Biraz daha o tarafı takip etmekte fayda var. Bitcoin'de aynı şekilde.
Şimdi bir Chiliz analizi gerçekleştirelim. Chiliz'de en son e, yayınımızda bahsetmiştik. E, Saadettin'le olan yayınımızda bahsetmiştik burada. Bir yukarı yönlü yükseliş beklentimiz vardı. Orada haber akışıyla da ilgili de kendisi bilgi vermişti. Burada yükseliş beklentimiz vardı. Bizim yani teknik açıdan burada bir işte e, beklentimiz vardı. yüzde beşlik şuradan. E, nitekim on altı seviyeni kırdı. Gerçekten ciddi yükselişler yaşandı. Yani şuradan bir dönüş geldi. Mesela on beş seviyelerini kırdı mı? Şuradan işte geldi yüzde beş yükselişini yapıp tekrardan on altı seviyeni kırdı. Yani ciddi şu on altı seviyesinden sonra bir giriş olsa buraya, burada ciddi bir yükseliş, yani yüzde otuzluk bir tepe seviyesi var. Hadi diyelim on beş seviyesinden sonra oldu diyelim. Şurada daha fazla yüzde otuz beş bir yükseliş var. Zaten ara bantta yüzde beşlik bir e, tepki yükselişi vardı. Zaten buradan tepki aldı ama çok fazla derinleşmeden tepki kırılım gerçekleşti. Zaten düşüş trendini uzun süredir kıran bir Chiliz var. Şimdi burada yukarı yönlü hareketlerin devamı durumunda, çünkü artık ciddi bir yükseliş yaşamış bir e, varlık var, bir düzeltme hareketi beklenebilir. Bundan direkt buraya gelmesi çok beklenen bir durum değildir ama e, şu yirmi dört işte yirmi beş bantları, yirmi beş seviyelerine doğru bir hareketlik yaşanabilir ama ondan önce bir düzeltme hareketini beklemek daha doğrulayıcı olabilir. Yani kendi açımdan ben öyle düşünüyorum açıkçası. E, tabii ki buradaki haber akışında önemi var ama bu yirmi beş seviye yukarıda ilk direnç olarak gözümüze çarpıyor. Aşağıda da şuradaki destekleri ben şu an e, saymıyorum. Hareketin başladığı yer burasıdır aslında. Hatta buradan bile direnç kırılımından bile e, hareketin başladığı yeri söyleyebiliriz. Zaten şurada akümülasyon süreci hareketi sonrası buralarda. O sebeple bu on altı seviyeleri destek olarak çalışabilir. Yani bu on altı seviyene tekrardan geri çekim olup buradan bir hareketlik başlatabilir. Ee, burada da şu önemlidir. Bitcoin'de o destek hattının kaybedilmemesi önemli. Bitcoin'de destek hattını kaybedersek bu on altılara gelir. Ethereum'da da aynı şekilde o destek hattını kaybedip o yirmi günlük harekette ortalamaya doğru bir e, düşüş gelirse buradaki on altı seviyesi gelir. Oradan bir yukarı yönlü hareketlik gelmesi diyelim. O şu an dedik ya kar aşamasında. Buradan bir dönüş olması artık burada da Chiliz'de de e, bu yirmi beş seviyesini test ederiz. Düzeltme yapmadan bile gelebilir. Burada da yüzde yirmi beşlik bir yükseliş söz konusu olabilir. Bu sebeple diğer varlıklarında bu da korelasyon var işte varlık arasında. Bitcoin'in etkileme gücü fazla. Ethereum'un etkileme gücü fazla. Bu sebeple takip edilmesi gerekiyor. Tabii ki belirli başlı altcoin'ler kendi başlarına hareketlik yapabiliyor ama bu da belirli bir zaman periyodu içerisinde gerçekleşiyor. Yani e, zamansal faktörler, işte haber akışının etkisi oluyor bunlar ama sonrasında e, bu son bulabiliyor açıkçası. Çizide dediğimiz gibi yukarıda yirmi beş seviyesi direnç e, seviyesi olarak gözümüze çarpıyor şu anda.
Evet. Genel olarak piyasalardaki güncel görünüm bu şekilde. Bir miktarda negatif görünüm söz konusu şu anda ama ben bu sefer A B D piyasanın açılışının bir miktar daha etki edebileceğini ve piyasaya kripto varlıklara artık yön verebileceğini bugün düşünüyorum. E, kısa bir periyot içerisinde. E, videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.